Maaşı 25'inde aldım. Bugün cebimde inanın şu anda 5 lira para var. Bakın 5 lira. Yani ben 25 Aralık'ta 14 bin lira maaş aldım. İşte doğalgazıydı, elektriğiydi, tamam işte sağdan soldan borç alarak kirayı ödeyerek 5 lirayla buraya geldim. Bir emeklinin bir simit ve bir parça peynir yemesi bile lüks şu anda. Ya 100 gram döner 350 lira bugün. Yani 14 bin lira maaş alan bir insanın ya da 22 bin lira asgari ücret alan bir insanın kirasını, doğalgazını, elektriğini, suyunu ödemesi mümkün değil. Bugün burada bu zammı protesto etmek için toplandık. Birleşelim, mücadele edelim, yaşasın genel grev, yaşasın genel direniş demek için toplandık. Sermayenin sadece sermayesi var. Güç bizde aslında. Onlar azınlık, biz çoğunluğuz. Ama biz çoğunluk olduğumuzu fark edemiyoruz. Çünkü her koşulda bastırılıyoruz. Birleşmek ve bu işi çözmek zorundayız.
Biliyorsunuz asgari ücret açıklandı. 22 bin lira gibi aslında açlık sınırının dahi altında kalacak bir ücret açıklandı. Biz de bunu protesto etmek için bugün buradayız. Çünkü yani bugün baktığımızda yaşam koşullarımız gitgide kötüleşiyor. Bizleri açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum ediyorlar. Bugün bir ücret konuşmamızın da çok anlamı kalmadı. Bugün 30 bin, 40 bin, 50 bin de olsa asgari ücret. Türkiye'de büyük bir ekonomik kriz var. Ne yazık ki aldığımız ücretlerin bir anlamı kalmıyor. Ücretlerimiz her gün eriyor enflasyon karşısında. Biz insanca yaşamaya yetecek ücret istiyoruz. Ama bu ücretle beraber biz tüm yaşam koşullarımızın iyileşmesini, ekonomik krizin faturasının bizlere değil sermayedarlara, bu krizi yaratanlara kesilmesini talep ediyoruz.
Bir asgari ücret açıklandı. 22.104 lira. 4 lirası bile var yani. Yani bu ülkede açlık sınırı zaten 20 bin liranın üstü. Yoksulluk sınırı 68-69 bin lira civarında. Yani 70 bin liraya dayanmış durumda. Yani yoksulluk sınırını geçtik. Açlık sınırı ve açlık sınırının altındaki ücretlerle insanlara yaşayın diyorlar. Kiraların en az 30 bin liradan başladığı bir kentte kira ödeyin, doğalgaz ücreti ödeyin, elektrik parası ödeyin, su parası ödeyin, telefon ödeyin, internet ödeyin, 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 ödeyin.
Pazara çıkıyoruz. Her hafta pazarı farklı görüyoruz. Fiyatları farklı görüyoruz. Fiyatlar habire füze hızıyla yukarıya doğru gidiyor. Maaş 30 bin lira deseniz az. 100 bin lira deseniz bile az. Yani bakın, insan gibi yaşayabilmek için 100 bin lira bile az. 22 yıldır bu ülkede 11 çeyrek altın alırken günümüzde 4 çeyrek altın almıyor. Pasta büyüyor ama bizim payımız küçülüyor. Çünkü burada tercih işverenlerden yapılan, hatta rantiyeden yana yapılan bir grup azınlıktan taraf yapılan bir tercihtir. Askerse askere gittim, vergi ise vergi ödedim, hala ödüyorum. Bu hükümet ne yazık ki yoksuldan alıp zengine aktarma hükümeti haline gelmiş durumdadır. Bu nedenle biz hakkımızı almak için buralardayız.
Memleketin yarısından fazlası asgari ücretle çalışıyor ve memleketin yarısından fazlasını açlığa mahkum eden bir zam oranı bu. Bunu protesto etmek için bugün burada toplandık. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Kira ortalaması 25 bin İstanbul'da. İstanbul'un da yarısından fazlası asgari ücretle geçiniyor. Dolayısıyla yani bırakın geçinmeyi, ayın ilk haftası bir kere bitecek olan bir ücret. Dolayısıyla insanları açlığa mahkum etmek esasında bu. Mümkün değil geçinmek. 22 bin lirayla asla geçinilemez. İstanbul'da bir kere en az 50 bin lira örneğin olması gerekir. Belki Erzurum'da farklı bir rakam olabilir ama büyük kentlerde özellikle en az 50 bin lira, 60 bin liralık bir ücretle ancak insanlar ancak hayatta kalmaya çalışıyor. Bırakalım ekstra durumları, ancak hayatta kalmaya çalışıyor. İnsanların buna itiraz etmesi lazım. Bunu kabullenmemesi gerekir. Temennimiz de bu.
Direnen işçiler asla yenilmez.